Evet arkadaşlar, powertec 8800 elimizde. Şöyle bir tanıtımını yapalım. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu, şarj standı, bir de çıkarabilirsem. Şarj adaptörü, bir adet yağı, taraklar, toplamda 8 adet tarağı mevcut. 1,5 milimden 19 milime kadar tarakları mevcut. Tarakları esnekliği var yani, iyi, güzel. Makinemize bakalım. Altından bir adet temizlik fırçası çıkıyor. Mevcut. Makinenin tasarımı güzel. Yani arka tarafı biraz hafif geldi bana. Ön tarafı bayağı bir ağırlığı var. Kullanırken yorar mı bilemedim ama tasarımı güzel. Ve çalışmasına falan bakalım. Tek kademesi var. Oynar başlığı. Göstergesi. Evet, makine böyle bir makine. Güzel bir makine. Yalnız dediğim gibi ön tarafı ağır, arkası bayağı bir hafif. Tasarımı güzel. Evet, makine böyle arkadaşlar.